Gitti geldi, sonra dayanamadı, yine gitti maalesef. Çok mücadele ettik gitmemesi için ama olmadı. Sağlık olsun diyelim. Yeniden daha güzelleri gelir inşallah. Ee, ballı krem biliyorsunuz ilk çıkış amacı e, aslında ağız içindeki aftlar içindi. Dolayısıyla e, bunu siz tabii geliştirdiniz. Baya baya kombinler yaptınız. Özellikle ozonlanmış zeytinyağı ile ikisi ayrılmaz bir ikili oldu. İkisini karıştırdınız, yaralarda kullandınız. Birçok yatalak hastasının yaralarında tedavi edici özellikte oldu. Onlara bayağı hayat kurtarıcı bir ürün oldu. Ağzınızda çıkan aftlar olur, pamukçuk olur, bunlara iyi gelir. Aynı şekilde bebekler için pişiklerde kullanabilirsiniz, yapışkanlığı rahatsız etmediği sürece. E, cildinize bir noktada maske gibi haftada bir uygulayabilirsiniz. Çünkü onu sürdüğünüzde günlük kullanıma yani tahammül edebilenler olur ama sürdüğünüzde kolay kolay emilmiyor, bayağı kalıyor. Hatta bir gün boyunca bile kalabilir. Yüzde de bunu istemeyiz çünkü yüzümüzü elimizi sürüyoruz vesaire vesaire. Uzun süre bunu tercih etmeyebilirsiniz. Ee, ama haftada bir böyle bir bekletip çok çok ince bir tabaka şeklinde sürüp bir maske yerine belki sonra arındırabilirsiniz. Zaten e, bir iki saat bekledikten sonra ya da max yarım saat bekledikten sonra o emile alacağı aktifleri alır, penetre olur cilde. Dolayısıyla böyle bir ter-, bu da sizin kullanım tercihinize bağlı. Varsa bir anında eliniz kesildi vesaire ya da yandı, anında sürebilirsiniz. İlk taze yaralarda çok etkilidir. Taze yaralarda, e, hemen ağrıyı da alır aynı şekilde. Kanamayı da rahatlatır bu anlamda. Ama tabii ya, iltihaplı yaralardan uzak durmak lazım. O bölgede başka bir tedavi uygulamak lazım. Kapanmış yaralarda cilt bakım kremini tercih ediyorum ben. O daha etkilidir. Çitosan için sormuşsunuz. Ona eş ne verebiliriz? Söylediğim gibi çitosanın serumunun yerine verebileceğimiz bir şey yok. Çok yağlı saçta egzama varsa S B R serumu önerebilirsiniz yağlı saçsa eğer. Ama değilse kuru saçlarda çörek otu yağlı losyonumuz var. Onu saç diplerine uygulayabilirler. Kızarıklığı ve etkiyi yatıştırmak için etkili olacaktır. Evet, Med cilt bakım kremi demişken, e, bu gene, e, içerisinde biliyorsunuz ki Centella asiatica var. Yani Gotu Kola dediğimiz, e, son zamanların popüler, hatta son bir yılın popüler aktifi. E, ne yapıyor? Bunun bayağı özellikleri saymakla bitmez aslında. Gotu Kola çok faydalı bir bitki. Ee, özellikle en bilindik özelliğimiz hücre yenileyici ve inflamasyon giderici. Yani orada bir iltihaplanma, inflamasyon gelişmişse onları gideriyor. Ya da işte gördüğünüz gibi antibakteriyel, antimikrobiyal, bir de mantar önleyici özelliği de var. Yani bu krem aslında cilt bakım kremi, günlük bakımlarınızda kullanabilirsiniz. Tabii çok bitki var içerisinde. Belki bazılarınızda sivilcelenme yapabilir. Bu normal. E, o kadar bitkiyi her cilt tolere etmez. Bir de Gotu Kola'yı da yüksek oranda kullandık. Ee, böyle bir e, aradan zaman geçmiş yaralar oluyor mesela. Onlarda kullanabilirsiniz. Özellikle uzun süreli yanıklarda da bir derma roller sonrası e, serum uyguladıktan sonra üzerine bununla bir rötuş geçebilirsiniz. Size bir alternatif olarak olabilir. Özellikle ellerinde egzama olanlar için yine aynı şekilde e, bu tarz egzama problemlerine de çok iyi gelmektedir. Elde, yüzde, her şekilde. E, nerede bir problem varsa, bir hücre yenileme istiyorsanız o bölgeye bu kremi uygulayabilirsiniz. Hamileler de kullanabilir. İçerisinde A vitamini ya da herhangi bir zararlı, hamileler için zarar tespit edebilecek bir aktifimiz yok. Tüm ciltler için uygun. Tabii biraz yapısı yağlı aslında, yağlar var içerisinde biraz. E, yağlı ciltler çok sık kullanmayabilirler. Ama bütün ciltler için uygun bir ürünümüz.